Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve hdina. Allah'a şükürler olsun ki Emir el-Mu'mininin Nehcül Belağəsinin birinci hutbəsini bitirdik. Bugün ikinci hutbəsinə başlayacağız Allah'ın izniyle. Tabii ki defalarca arz ettim, Nehcül Belağə öyle haftada bir gün on beş dakikayla anlatılıp bitirecek bir kitap değil. Sadece Emir el-Müminin Nehcül Belağə'de anlattıklarının bir özetini, ne söylemek istediğinin bir mesajını anlatıyoruz. Allah fırsat versin, Allah ömür versin inşallah. Nehcül Belağa'yı, Emir el-Mumin Nehcül Belağəsini bir ders olarak anlatalım ve günlük olarak anlatma fırsatı Allah nasip etsin ki o zaman bir dört yıl falan, dört yıl, beş yıl çeker, Nehcül Belağə biter ama hakkıyla e, okunur. İşin başka bir tarafı Nehcül Belağə Allah'ın kitabından aşağı ama kulun sözlerinden de yukarı bir kitaptır, bir sözdür. Dolayısıyla da Hazreti Ali'nin sözlerinin en üst seviyedeki sözleridir seçilmiş, bu kitaba yazılmıştır. Hazreti Ali'nin bütün sözleri değil. Örneğin Hazreti Ali beş yüz tane konuşma yapmışsa o beş yüz konuşmanın içinden seçilmiştir. O en üst seviyeden yaptığı konuşmalardan örneğin bir elli tanesi seçilmiş, buraya alınmıştır. Hazreti Ali'nin beş bin tane eğer kısa sözü varsa o beş bin kısa sözünün Hazreti Ali'nin üç yüz tanesini, iki yüz tanesini alıp buraya koymuşlardır. Nehcül Belağə Emir el-Mu'mininin en kısa ve doyurucu sözleridir. Dolayısıyla da muhatap Hazreti Ali'dir, ilmin şehridir. Bu şahsiyetin ağzından çıkan cümleler beşerin çok üstünde cümlelerdir.
Odur ki Nehcül Belağe'yi biz elli yılda mütalaa etsek, elli sene de dersini versek o hakkını yine veremeyiz. O cümlelerin içinde yatan o manaları yine veremeyiz. Sünni İbni Ebil Hadid denilen bir şahıs Nehcül Belağe'yi şerh etmiştir. Yani anlatmaya çalışmıştır ne demek istiyor diye Hazreti Ali. yirmi ciltte bir kitap yazmıştır İbni Ebil Hadid. Nehcül Belağe'ye açıklama şerh yazmıştır. Ve o diyor ki ben Nehcül Belağe'yi en az bin defa okudum. En az bin defa okudum. Ve her okuduğumda sanki yeni okuyormuşum gibi yeni bir şey öğreniyorum. Bu ne demektir? Bu Hazreti Ali'nin cümlelerinin ne kadar dolu ve mükemmel olduğunu gösteriyor. Bu demektir. Odur ki diyorum, Allah'ın kitabından aşağı ama beşerin sözlerinden de yukarı bir kitaptır bu kitap. Dua edelim. Ben dua ediyorum Allah ömrüme bir bereket nasip etsin ki Nehcül Belağe'yi bir ortamda düzenli bir şekilde günde bir yarım saat anlatabileceğimiz ders sisteminde nasip olsun inşallah, kayıtlara da alınsın, anlatabilelim. O büyük bir şeref, büyük bir onur olur benim için ki ömrümde Nehcül Belağe'yi baştan sona okumuş ve anlatmış olayım. Allah bu hizmeti bize nasip etsin, bana nasip etsin. Emir el Mümin'e olan bir hizmet olur inşallah. Sizlerin de duası ve bu Cuma gününün yüzü suyu hürmetine Allah bunu bize nasip etsin. Dolayısıyla da bir esinti yaptık biz. Dedik ki cumaları Nehcül Belağe'den anlatacağız. İnanın ki burada benim bir on dakika, on beş dakika hutbeler hakkında konuşmam, Nehcül Belağe'nin o yazdığının yüzde birini yani okuyorum ve ne demek istediğini sadece bir mesaj olarak üç beş kelimede anlatmaya çalışıyorum. Yoksa bu on beş yirmi dakikaya sığacak bir şey değil, inanın. Bugün Nehcül Belağe'nin ikinci hutbesine başlıyoruz. Ve ikinci hutbeye Emir el Müminin başlarken şükür ederek başlıyor. Ve bu hutbe Sıffin Savaşı'ndan dönerken Muaviye ile Muaviye ile savaşından dönerken konuşmasıdır. Hutbe demek konuşma demek. Örneğin şu anda biz Cuma hutbesi okuyoruz. Ne demek? Yani konuşma yapıyoruz. Hutbe hitap etmek anlamına gelir. Konuşma yapma anlamına gelir. Hazreti Ali aleyhisselam Muaviye ile savaşın sonunda Sıffin'den geriye dönerken bu konuşmayı yaptı Hazreti Ali aleyhisselam. Ve bugün sadece Hazreti Ali aleyhisselamın Allah'ın nimetleri ve insana verdiği nimetler hakkındaki bölümünü anlatacağım. Emir el Müminin aleyhisselam buyuruyor ki, Allah'ın nimetleri çoktur ve bu Allah'ın nimetlerinin bana ulaşması için, hepsinin ulaşması için, tamamına ermesi için ben Allah'a şükrediyorum. Şükrediyorum. Allah'tan istiyorum, Allah'a dua ediyorum ki ilahi nimetlerini bana ulaştır ve tamamla. Müminler, bizim hayatımızın her aşaması, her anı, her şeyimiz Allah'ın verdiği şeylerdir. Vücudumuz, aklımızdan tutun, canımızın içinden tutun, etrafımızdaki şeylere kadar, ailemize kadar. Aile, Allah bir düzgün aile vermişse bu bir nimettir. Allah sağlıklı bir vücut vermişse bu bir nimettir. Allah gören bir göz, duyan bir kulak vermişse bu bir nimettir. Allah sağlıklı bir diş vermişse bu bir nimettir. Allah eli, kolu düzgün bir evlat vermişse bu bir nimettir. Allah düzgün anne babadan dünyaya getirmişse bu bir nimettir. Allah dinlediğimizi anlamak, okuduğumuzu çözebilecek bir akıl vermişse bu bir nimettir. Yediğimizden tad alabiliyorsak, dilimizde bir tad varsa bu bir nimettir. Kokuyu alabiliyorsak bu bir nimettir. Eğer günahtan uzak durabiliyorsak bu bir nimettir. Eğer alnımız secdeye değebiliyorsa bu bir nimettir. Hangisini söyleyeyim? Yağmur nimettir, rüzgar nimettir, güneş nimettir, hayvanların oluşu nimettir, yeşilliğin oluşu nimet. Bunun hepsi nimettir. Hazreti Ali aleyhisselam burada diyor ki, bizim kemale erebilmemiz için, yani mümin adam olabilmemiz için, insan gibi insan olabilmemiz için Allah'ın nimetlerine ihtiyacımız var. Allah'ın imkanlarına ihtiyacımız var. Dolayısıyla da nimetlerin tamamlanabilmesi için, yani o insanlığa ulaşabilmem için gerekli her şeyin olması için Allah'a şükür ediyorum. Ve diyorum ki ilahi sana şükürler olsun ki ben nimet sahibiyim. Niye böyle diyor Hazreti Ali? Çünkü Kur'an diyor ki şükür ederseniz, kadrini bilirseniz nimetleri çoğaltırım. Ve in şekertum le azidennekum. Eğer şükürlere, Allah'ın nimetlerine şükür ederseniz, kadrini bilirseniz, şükür etmek kadir bilmek demektir. Çok şükür demek değil, çok şükür demek lazım ama o yüzde biridir. Şükürü, şükür diyebilmek için nimete şükür etmenin yolu budur. Yani Allah sana bir imkan vermiştir. O imkanı doğru değerlendirebilmeye şükür denilir. Buna şükür denilir. Hazreti Ali aleyhisselam diyor ki, ben ilahi senin verdiğin nimetlere şükür ediyorum ki fazlalansın. Niye fazlalansın? Çünkü benim adam olabilmem için senin nimetlerinin fazlalığına ihtiyacım var. Bunun için şükür etmem lazım. Şükür ediyorum ki fazlalansın. Çünkü Kur'an diyor ki şükür edin fazlalansın. Ve sebebini de Hazreti Ali açıklıyor. Adam olmak için. Yani o mükemmele erebilmek için. Nimetini tamamlamak için şükrediyorum. Tamamlamak yani o verilmesi gereken nimetin hepsini almak için. Biz eğer elimizdeki bir nimetin kadrini bilmezsek elimizden gidiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum basit bir şekilde. Bazen herkesin başına gelir. Sabah namazında sen uyanıyorsun durduk yere. Uyanıyorsun, ezanlar okumaya başlanıyor. Allah seni uyandırıyor. Kalk, bu güzel vakitte Allah'a şükür et. Allah'a namaz kıl, secde et. Bu senin iyi bir insan olmanı sağlayacak. Ama ezanın okunmasını duymana rağmen duymamazlıktan gelir yatarsan, duyarsan sağına dönüp bir daha yatarsan Allah o nimeti alır elinden. Diyor yani ne demek? Yani ben kaldırdım sen kalkmadın. Hadi buyur yat. Gitti elimizden. O namaz kılabilen bilecekken Allah nimet verdi dedi uyandırdım. Ama sen nimetin kadrini bilmedin, şükrünü yerine getirmedin. Yani ayağa kalkıp da namazı kılmadın. Allah da elinden aldı. Dedi hadi buyur uyu. Kim zarar etti? Sen. İşte nimetin şükrünü yerine getirmek budur. Allah bir şey vermişse onu yerinde değerlendirebiliyorsan bu nimettir. Ve nimeti yerine getirebilmek için teslim olabilmek lazım. Allah'a itaat edebilmek lazım.
Bunun için de Allah'a itaat edebilmek için de Allah'ı tanıyabilmek lazım. Bir insan Allah'ı tanıyamaz ise, Allah'ın gücünden, izzetinden haberi olmazsa, izzet demek güç demektir arkadaşlar. İzzet güç demektir. Bir insan izzetlidir ne demek? Yani bir başkasının önünde diz çökmüyor dünya için. İzzet sahibidir. İzzet yani güçlü hissetmek, insanın kendisini ihtiyaçsız hissetmek, güçlü hissetmek. İzzetli demek bu demektir. Allah izzet sahibidir, çok güçlüdür, kudret sahibidir. Allah'ın kudret yani güç sahibi olduğunu bir insan anlamaz, bilmez ise Allah'a da teslim olamıyor. Hiçbir bir güç bizim değildir. Şu anda eğer ben konuşabiliyorsam bu Allah'ın bana verdiği güç iledir. Eğer ben şu anda bilgi aktarabiliyorsam Allah'ın bana vermiş olduğu bilgi nimetidir. Ve bu bilgi hiç önemli değildir. Beni adam edebilecekse, merdivenimi tırmanıp yukarıya çıkabileceğimse bilgi önemlidir. Bilgi yani merdiven. Bilgin var. Bıraktın o merdiveni ama o merdivenden tırmanmıyorsun, çıkmıyorsun. O merdiven ne işe yaradı? Merdiveni kullanamazsan ikinci kata çıkamayacaksın. Bilgi böyle bir şeydir. Bilgi fazilet değil. Bilgi merdivendir. Eğer o bilgiyi kullanır yukarıya çıkarsan olursun adam. O bilgi o zaman faydalıdır. Aksi takdirde merdivenin var ama otuz yıldır kullanmıyorsun. Merdiveni evde tutmuşsun. Ne işe yarıyor? Hiç. Ağırlıktan, yer işgal etmekten başka hiçbir işe yaramadı. Hazreti Ali aleyhisselam buyuruyor ki insanoğlu ne kadar aciz olduğunu bil. Aciziz. Yani şu anda bana bir Allah elimden alsa, bir kalp krizi gelse, beynime bir hata gelse ben adımı unuturum, sizi unuturum. Güç bende değil ki. Bu benim değil. Nefes alamam, ayakta duramam, düşerim. Bunların hepsini Allah vermiştir. İnsan kendisini aciz bilmediği sürece ibadet etmez. İbadet nedir? Yani itaat. İtaat etmek. Ve itaat etmek nedir? Günahtan uzak durabilmek. Hazreti Ali aleyhisselam tam bu noktada da güzel bir şey diyor. Diyor günahlardan korunmak için şükür ediyorum. Yani insanın günahtan korunabilmesi için de dua etmesi lazım.
Biz insanların tek başına Allah'ın hidayeti olmadan, Allah'ın yol göstermesi olmadan, Allah'ın bize el atması olmadan tek başımıza günahtan uzak durabilmemiz mümkün değil. Nefsimiz ve şeytan bizlerden çok çok daha güçlüdür. Eğer Allah yardım etmezse tık günaha düşeriz. Tek saniyenin içinde günaha düşeriz. O iradeni şeytan Allah bullak eder. Odur ki Hazreti Ali diyor ki günahtan uzak durabilmek için de Allah'a ihtiyacım var. Bunun için de Allah'a şükür ediyorum ki ilahi bana günahtan uzak durabilmem için yardım et. Ve Allah eğer bir insana yardım ederse o adam hiçbir zaman fakir olmaz. Fakir derken sadece para fakirliği demiyorum. Marifet fakirliği de fakirliktir. Bir insanın elinden Allah tutmuşsa başka kimsenin eline o adamın ihtiyacı yoktur. Bir insana Allah hidayet vermişse, doğru yol göstermişse artık hiçbir insan Allah'ın hidayet ettiği hiç kimse yoldan çıkmaz. Ama bir insan Allah'ın hidayetinden uzak kalırsa, Allah ona sahip çıkmazsa, Allah kimseye sahip çıkmamazlık etmez, unutmayın. Allah hepimize sahip çıkıyor ama bazen insan Allah'ın sahipliğini kabul etmiyor. Allah nimet veriyor, sahip çıkıyor ama sen ondan nasiplenmiyorsun, istemiyorsun. Günah ortamına giriyorsun, aklına geliyor ki bu günahtır, bunu ben yapmayayım, bundan ben uzak durayım. O anda aklına geliyor bir ileri bir geri, işte bu nimettir, Allah'ın sana sahip çıkmasıdır. O anda gaflette değilsin, o anda Allah seni uyarıyor, diyor bak günahtır, günahtır, dikkat et günahtır. Bu Allah'ın sahip çıkmasıdır. Ama sen istemezsen o Allah'ın çağrılarını, o kulağına gelen ses, o yüreğine gelen sesi tıkar isen Allah artık ne yapsın? Allah seni elini senin üzerinden çeker ve Allah'ın elini üzerinden çektiği bir şahsın hidayet olma imkanı yoktur. Dolayısıyla hidayet de Allah'tandır, hidayet de Allah'tandır ama el çekmek de Allah'tandır. Allah elini üzerimizden çektiğinde biz bittik. Ama Allah hiç kimsenin de düşmanı değildir. Yezid'in de düşmanı değildi Allah. Yezid kendi iradesiyle Hazreti Hüseyin'i öldürdü. Yoksa Allah Hazreti Hüseyin'i öldürmesi için Yezid'i yaratmadı ki. O da bir imtihan içindeydi ama kaybetti. Mesele budur. Odur ki Hazreti Ali Aleyhisselam buyuruyor ki yeterliliğine olan ihtiyacımdan dolayı ondan yardım isterim. Manası nedir? Manası kısaca budur işte. Yani Allah'a benim ihtiyacım var, onun gücüne ihtiyacım var. İkinci hutbenin kısaca birinci paragrafının anlattığı budur. İbn Abil Hadid diyor ki Hazreti Ali çok kısa sözlerle ne kadar bu kadar dolu manaya aktarmıştır. Kıpta ediyor İbn Abil Hadid. Allah bizlere Hazreti Ali'yi anlamayı nasip etsin. Allah bizlere Hazreti Ali'nin yolundan gidebilmeyi nasip etsin. Allah'a şükretmemiz gerekiyor ki Allah bizlere Ali nimetini nasip etmiştir. Kur'an'da nimet kelimesi nerede geçiyorsa bilin ki onlardan, o manalardan biri Ehl-i Beyt'tir. Nerede nimet varsa bilin ki o nimet Ehl-i Beyt aleyhisselamdır ki Allah'a şükür olsun ki Ehl-i Beyt gibi bir önderimiz, bir yol gösterenimiz vardır. Allah bizleri onların hidayetinden uzak eylemesin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.